Med sebepleri iki tanedir. Hemze, sürekli harekeli bulunan eliftir. Boğazın en dibinden çıkar. Sükun, hareketsizlik demektir. Bu şekildeki harfe sakin harf denir. Sükun iki kısma ayrılır. Lazım sükun. Kur-an'ı Kerim okurken, durulduğunda da, geçildiğinde de varlığını koruyan, sabit olan sükündür. Örnek, min qablihim el-hakka. Arız sükun, Kur-an'ı Kerim okurken durulduğunda ortaya çıkan, geçildiğinde kendiliğinden ortadan kalkan sükundur. Meddi tabii. Harfi medden biri bulunur, sebebi medden bir şey bulunmazsa meddi tabii meydana gelir. Bu med bir elif miktarı şehadet parmağını kaldırıp indirinceye kadar çekilerek okunur. Örnek, mükatebe, tale. Bazı harflerin üzerinde uzatma işareti vardır. Bu işarette uzatarak okutur. Örnek, hâzihi, lâkinne.
Khâşi'atun. El-Qâri'atu. Mukezzibîne. Kellâ. Ve izâ merrû. İlâfihim. Ummiyûne. Azâbe.